Ula akıllı. Ula yarım akıllı. Ula eksik akıllı.
Ne oldu enişte?
Eksik akıllı deyince nasıl da cevap veriyorsun?
Eksik olması normal. Herkese akıl dağıtalım.
He, seninki daha dağıtıma çıkmadı herhalde.
Enişte anca dalga geçiyorsun. Ha burada bilimsel bir iş üzerindeyim. Azıcık dur.
Ne yaparsın orada? Bizim Deli Rüstem gibi aya nasıl koşarım diye mi düşünüyorsun?
Yok enişte. Ben bir karar aldım. Herkes aya gidiyor. Ben de güneşe gideceğim. Onun planını yapayım.
<laughs> Güneşe gideceğimiş. Ula güneşe gidemeden yanı çıkarsın.
Karşında zeka uçtu var enişte. O kadar da salak değilik, onu da düşündük. Akşam serinliğinde gideceğim.
He, ne düşünüyorsun o zaman? Bizim Cemal Aga'nın otobüsle gidersiniz. Giderken menzilen tereyağı almayı unutma ha. Güneş de güzel bir şey.
Uuu, ben onu düşünmediydim. Eşi öyle. Biz güneşte ne yiyecek? Ha onu iyi dedin enişte.
Ula in aşağı. Ha o saçlarını ektirdikten sonra bir özgüven geldi ha.
Sen benim saçıma ne laf edersin? Kendi saçına bak diyeceğim ama sende de saç yok. <laughs> Böyle yapıştı kafana.
Yok mu? O sepet kafalı yürüyen defo seni.
O saçların nedir?
Ula dedim sen yaptırırsın, benim başım kel mi? Keldi gerçi. Aradım Cengiz Cüre saç ekimi. Dedim hocam eksik yer kalmasın, ekelim gelsin.
Ana, ha pilet pile miydi? Neydi? Ona benzedin ha.
Biret bit olmasın o.
He oydu ama var ya şıkıl şıkıl oldun ha.
Eyvallah kanki.
Oo kanki de olduk he mi? Geceleri akar mıyız enişte, ne diyorsun?
La yürü git. Manyağa bak.